Baby, I need you to- Oh. Dişim ağrıyor. Geldim. Şimdi bu yayın ne yapalım? Ekse sen evlerde misin? Yoksa koyda misin? Yayın açık mı? Açık. Oğlum yine donuyor. Anasını sikeyim. Dur bakayım. Yo. Bir dakika, YouTube'un kendisinden açacağım yayını. Ugh. Sen evdeysen o zaman bir şeyler yapabiliriz, deneyebiliriz güzel bir şeyler. Oğlum kim geldi lan? İki kişi izliyor. Ha, sen de ben. O bitti. İnşallah yayında kafama düşmez. Ne yapabiliriz? Aternos'tan Box PvP açabiliriz. Yapak mı lan öyle bir şey? Açalım dursun. 31 çekelim. O da olur. Aa, şu an masa üstünü vereyim ben. Exaroton kredi alacağım. Al da Exaroton'dan sürekli 7/24 açık tutarsak çok para olur. Aternos'tan beleşe açacağız. Ne yazıp da sildin lan FETÖ'cü? Valla gece bilmem kaça kadar fark etmez oynayabiliriz. Evde kimse yok. Aternos'ta dosya yüklenmiyor. Hayat hoş geldin. En erken saat 1'de kaparım yayını. Eğer güzel bir şey bulursak. Bekleyin, pandayı çağırıyorum. Çağır. O da gelsin.
Tolga gelecek kapayacak. Ya valla gelmesin. Kapamayacağım bugün çünkü. Ben valla uzun kaliteli bir yayın yapacağım. Bir salçalı makarna yapmışım. Müthiş. DC aç. Ben şimdi oynayacağımız oyunları sıralayalım. Bir dakika, ben bir DC açayım. Lan araba kayıyor. Bir dakika, yayın ekranı. Tamamdır. Ekstaz onaylı kartım yok. Olsa canın sağ olsun da onaylı kartım yok. Hexball olabilir, Hexball internet bok gibi. Panda sen evde değil misin? Nasıl bak gibi. Ben niye engelli gibi kullanıyorum? Evdeyim. Geldim. Oy müthiş. Biraz Xball mu giriyoruz şimdilik? Oğlum dur. Ben Xball demedim, bir şey demedim. Yazdığım şey siliniyor. Şey diyorum Extra Aternos'tan Box PvP açalım diyorum. Yok dedi, Exatron, Exaroton bokundan açarız gibisinden bir şey dedi. O da para yiyor. Evdeyim sonunda. Peri Game'i yapmaya devam edeceğim o zaman. Beraber gerek Peri Game'i yapalım. Multiplayer girebiliyorsanız siz. Ben şimdi YT kavgasını yapak mı şu kaya savaşları gibisi? Yapabiliriz. Onu da kardeş savaşını yapabiliriz. Peri Game'e ben de gelebilirim oğlum. Bakarım, bir şey olmaz. Yayına göstermem. Kaparım ekranı yayına. Evet, benim burada yavaşlamamam lazım. Ne unuttum. Tolga'yı ya da Emin'i falan çağır. <clears throat> Tolga aktif değil. Emin de Minecraft yüklemeyeceğim diyordu.
Oğlum sabah bir Craftrise girdim. Gay olmuş lan sunucu. BDS mi alsam? İşte sana bu paranın kaynağı nereden geliyor? Kara <laughs> yok bir şey. Günü hatırlamışım. Ne oynayacağız? Bana fark etmez. Perigame'e bakabilirim. Bakmak isterim. Onun dışında X'te zaten olsa dosya yüklenmiyor diyor. Sunucu açamayız. Benimkiyle. Evet, evet. Arkadaşlar toplu otur. Perigame açabileceğim mi? 600 Aa, Excess o nasıl bir para? Ne alacaksın? Araba mı alacaksın? Hayır. 600 TL am. Oğlum Roblox'tan çıkıp ne yapacağız? Ona göre Perigame açarsanız geleyim. Bak Asım bir bahçe yetiştir oynuyor çocuk. Açmam sokmam seni. Perigame işte. Neyse sokmam seni diyor. Para <laughs> sana bir soksam. Evet. Hı. Abi Tufan nereden gidiyoruz? Ha bak start diyor. 31 çekeceğiz. Ben okeyim 31 çekmeye beyler. Siz bilirsiniz. Şu önümdeki elemana koyayım da bir.
1.12.2 Forge gerek. Modlu Survival yapabiliriz. Genesis. Çünkü yayında oynayacağım. Toplu Jenny. Jenny yayını kapamam gerekir. Ya biraz Exo oynayak neyi? Yayına farklı şeyler versenler. Ne vereyim oğlum? Düz modlu survival yapabiliriz. Ya biraz Explore gerek Explore oynay. Adal'ın boklu modu var. Korku modu. Ha. 1.20 güncellemesiyle gelen zurna modu. Adal abiye selam. Instagram'dan yazdım, bakmadı. Onda kamera falan açıyor. Bence açsın. Kamera yok ki, neye açabilir? Yayında oynamak sıkıntılı değil mi onu ya? IP, MIP, ev adresine falan bir şeyler söylüyormuş. Benim kamerayı açtı o e. Max IP verirsin. Aga ben girerim. Güzel diyorsanız mod. Amına koyayım. Ama düzgün bir şeyle girek, çok kasıyor. P <laughs> nokta. Ne gireceğiz şimdilik? Adal korku zurnası yapabiliriz. Ses gerek mi? Olur. Gitti.
Akşam ya korku zurnasını. Ya TSB çağırmış. Çık. FETÖ'cü. Bir Brain Rot ultra modifiye et. Göt gel MCVS. Bunu oynayacağım. Şeon'un nickleri güzel oldu. Punda! G6. <laughs> Ben de geleceğim. Yayın ses mi geçecek? Bana fark etmiyor. Kurucu olduğum için. Aa, Q'yu alçaltıyoruz. Ee, yeah. Amanı. Amina hun kamonenakni. Ananın amına.
Lan Alperen baba ana. Kesin bir bokluklar çıkacak da canlı yayın odası giriyoruz mu? Siz girdiniz mi? Girdiyseniz gelirim. Ben de. Tık, bir tık indirsek. Gerek mi? Malafat. CR'de bir hile vardı hatırla. CR'deki bütün hilelerin anasını sikeyim. Oyunu bırakmamın sebebi o hileler. Yenemediğimden değil de oyunu kıl ettiklerinden. Artık sakin bir adamım. Almadı. Hadi CR girek. Oğlum sabah girdim oyunu boka çevirmişler. Map'ler falan boklu sunucu artık CR. Ne sakindin. Ben eskiden sakin değildim. Tamam şurada. Ya basit oyunlar oynayacaksın hacı. CR bana göre değil artık. Kim ya? FETÖ'cüler. Sürmesini bilmiyorsanız yol ver. Ana. Pico 123 aleykümselam hoş geldin. Neyse, Alpen girsene ses. Geliyorum piç. Geldim. Gel diyor, kulaklığı kapalı eşeğin.
Abi
Ha açtı.
Ne gireceğiz şimdi?
Ne bileyim.
Sonra
Bilmem ki. Kokpit de şu an Alper'in olduğu yere geldim.
Kokpit ne ya? Games.
Oğlum çok iyi.
Oğlum, Adal'ın korku modu girebiliriz. Bana fark etmiyor. Uzun bir survival
Abi sen
Abi
yaparız.
IP'yi çok mu ifşalamak istiyorsun?
Evet.
onu oynarken bir ara çok kötü şeyler yaşandı ya hayalette.
Ne tarz mesela?
Önü geldi seni arkadan.
Abi biz hayalette gidiyoruz.
Bir baktım benim kamerayı açmışlar.
Hayaleti böyle kamera açık.
Bir baktım üstteki kamera beyaz olmuş. Ne oluyor dedim. Bir altta baktım kamerada kendimi gördüm.
Yani en kötü havada şey açılıyor ya. Havadan bir 5000 tane TNT falan düşüyor. Böyle bilgisayar ve
Ya da Panda bizim oynadığımız Backrooms oyun haritasına girebiliriz. Vardı yani.
Ha o Backrooms'u gördüğüm o da olur.
Vantilatör.
abi o
O Backrooms aşırı iyiydi.
Nasıl korku?
acayip iyi bir şeydi. <laughs> Hayaletle yerimizden çıkamadık.
Nasıl eklemişler? Vantilatör eklemişler oyuna.
Aga o tarz modlar değil de genelde korku. Açıyordum da satıyordum da Alp'e hatırladım Lucian ben. Lucian hatırladım.
Abi sizin evde vantilatör mü yok? Oyundaki vantilatör çok güzel.
Abi hayır, büyük mantarları bloklarla
Oğlum vantilatör.
E
şeyli yapmışlar, birleştirip adamlar.
O kadar güzeldi ki.
Oynayabiliriz.
Abi
Gördüydüm o
Aşırı sarıyordu.
burada ev değil mi ya?
map'i de.
Burası aşırı güzel.
Aa, normal modlardan daha iyi korkunçtu yani.
Modsuz değil mi o?
O yani modsuz modsuz. Bir ya akşam oynasak daha çok
hangisi?
Peki yüklememiz lazım.
sarar ama.
Hangisi?
Hangi sürüm şey? Neydi la?
Son sürüm. Yok, 1.21.4.
Yok lan son sürüm. Evet 4.
1.21.4.
1.21.4'tü.
Ananı satayım.
21.4.
Orada onun bir tane peki var abi.
Yapma.
Alperen abi. Onun bir pekini yükleyin.
Yok ama.
Peki koymanız yeterli oluyor. Peki koyalım. Başka bir şey.
Peki oyunda var zaten. Pekini oyunda var.
Beyler
Yani
Ya pek kolay ya.
size alamam oyunu arkadaşlarla
pek kolay diyor.
Bendeki
olacağı için.
Senin ben egonu sikeyim.
gibi olur ya hayalet.
Ne?
Ya abi.
Bendeki gibi olursa oynanmaz. Orada hani peksiz kötü duruyor ya.
Tamam peki yükleyeceğiz zaten.
Tamam.
Pek yükler.
Abi aşırı güzel
Ona giriyoruz değil mi?
İşte.
yapmışlar ya. Sandbox'a gireriz bir. Değil mi? Evet.
Bakarız.
Gireriz ne boksa işte hepsine.
Orada bayağı canavar vardı.
Şu an sizin orada güneş var mı?
Burada var.
Ya burada da var. Akşam girelim o zaman.
Alperen abi Eskişehir'in oraya kadar geldim abi.
Eskişehir'e gelme. <laughs> Gelmişin iyi hoş da Bursa'ya gelmedin.
Abi bir saat kal, bir saat
Bak.
Oraya kadar limiti yetmemiş.
yol vardı da kabul etmediler ya.
Bit.
Ay.
Bir daha artık bir yıl falan dışarı çıkmam ben. Birkaç ay.
Sürüm 1.21.4.
Tamam.
Hani son sürümde eşek.
Biri bana peki mepi bir şeye atsa ya.
Tamam map zaten oyunun içinde.
Bizim map'i indirmemize hiç gerek yok. Direkt biz biri kuruyor şeyi. Şeyle kurak zaten. Normal sürüm gireceksin abi.
Aa bir dakika lan biz sunucuyu nasıl yapacağız?
Mod falan da değil.
Halledemem.
Access açı.
Ekstra aç hamachi, kur hamachi.
Access sunucu derken sana diyoruz.
Halletmiyorum. Yukarı.
Sen mi açıyorsun ben mi açıyorum? Ya map bende ya.
Abi at map'imi.
Hayat aç.
Abi map'i nasıl atayım ben sana?
Abi ne demek nasıl atayım? Yok mu linki?
Lan Discord şeyi linki yok.
Hayalet.
Dosya yükleme sitelerinden yap işte.
Ya bekle ya. Bekle ya. Adam hasta etmiyor ya.
1.21.4 dediniz.
Peki atayım mı bu arada?
Aha 1.21'de.
Kim bir daha indirecek? Yemin olsun üşeniyorum ya.
Peki at.
Misplaced. Ah buldum şeyi. Atıyorum sana özelden.
Tamam.
Access kurarsın şeyi.
Tamam. Abi üstüne bahis mi koydular? Niye herkes bana dalıyor?
Oğlum bu ne lan? Panda bizim görmediğimiz şeyler de varmış lan.
Bizim görmediğimiz çok fazla şey var orada.
Bir sürü canavar var yüksek ihtimalle.
Birisi de arkadan dalacak.
Abi o kadar öyle böyle bir şey değildi ya ama.
Nasıl 1.21 4 şey yapacaksın ha sürüm.
Sana şöyle diyeyim Alperen abi.
Zor mu? Zor mu? Hiç mi zor değil?
Şimdi biz <laughs> hayaletle şeyden çıkamadık, ventten.
Ventment bilmiyorum ben. Backrooms'u da bilmiyorum.
Abi Oğlum ne oluyor?
Bir tane sarı oda var. Bir tek onu biliyorum.
Giremedik. Canavarlarla abi iki mod var. VHS modu var. Kameram böyle falan şey. Bunun direkt dümdüz bayağı odaları falan geçiyorsun. Yaratık hiç görmüyorsun.
Abi.
Bulmacalı falan. Sandbox'ta ise levelleri ilerliyorsun. Aynı oyundaki gibi ilerliyorsun. Sandbox'ta bir de şey var.
Ben bir çık gir yapayım sesten.
Böyle kazandığın puana göre geri markete gidip falan şeyi alabiliyorsun. Kendine kameradır, fenerdir alabiliyorsun.
Abi bir.
Bunların hepsi modsuz. Allah Allah.
Sus.
Evet. Sadece pekli.
Abi inanmıyorum ben.
Sizin peki indirmek lazım.
İnan.
Abi yapılır ya ama adamlar uğraşmıştır ona.
Oğlum bu map'i yapmasını 2 yıl.
Uğraşmışlar oğlum zaten bak.
Bak 2 yıl.
Eksiz. Sen anlamadın. Oyunda vantilatör var oğlum. <laughs>
Oğlum vantilatör lan vantilatör.
Abi vantilatörümüzün ya.
Şöyle diyeyim bak.
Oğlum.
Biliyor musun? Kendi kendine hareket ediyor böyle. Gerçekteki gibi bak. Hayaletle biz böyle giderken çıkmaz yere çıktık.
Anladık abi anladık.
Kütüphaneyi ittirdim ben.
Oğlum oyunda vana var lan.
Kütüphaneyi.
Siz
Gidin kütüphaneyi.
Vana var oyunda.
vantilatöre çok yükselmişsiniz.
<laughs> Ya vantilatör ya.
Abi öyle böyle.
Neyse.